Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Çocuklarım da çok severek yediği bonibonlu, kakaolu, sıvı yağlı, çok güzel kıtır kıtır bir kurabiye bu. Mutlaka deneyin siz de arkadaşlar. Evet, yapımına geçelim dilerseniz. Karıştırma kabına 2 yumurtayı kırıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Şekerin erimesi lazım biraz. Evet, şimdi üzerine sıvı yağ ekliyorum. Karıştırıyorum tekrar. 1 su bardağı mısır nişastası ekliyorum. 1 yemek kaşığı daha ekledim. 1 su bardağı artı 1 yemek kaşığı mısır nişastası oldu. Üzerine 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Vanilya ve kabartma tozu ekliyorum. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum. Evet, son olarak un ilave ediyorum. Unu yavaş yavaş ilave ettim. Toplamda ben buna klasik su bardağı ile 2 su bardağı un artı 1 yemek kaşığı un ilave ettim arkadaşlar. Daha da un ilave etmedim. Elime yapışıyordu, hatta az daha un alıyordu ama ben daha fazla koymadım. Çok da sert bir kurabiye istemiyorum. O yüzden hamuru toparlayıp, hatta elime yapıştığı için elimi de yıkadım. Hamuru da başka bir kaba aldım. Hatta hamur hala yapışıyor kabın dibine, görüyorsunuz. Bu kıvamda olursa güzel olur. Evet, hamurdan küçük parçalar alıyorum. Küçük küçük yuvarlıyorum. Üzerine çok bastırmadan. Aralıklı olarak tepsiye diziyorum.
Hamurun kıvamı macun gibi ama elimi de yıkadım. Elime yapışmıyor gördüğünüz gibi. Biraz da çatlasın istiyorum. Evet, ben bunun üzerine bonibon koydum ama siz fındık, ceviz koyabilirsiniz. Hamura damla çikolata koyabilirsiniz. İçine kahve koyabilirsiniz. Bazen böyle yapıyorum. Evet, kurabiyelerim hazır. Aralıklı olarak yerleştirdim. Şimdi ben bunu pazardan aldığım bu küçük bonibonlara çok seviyorum bu arada. Çok güzel. Tadı da güzel. Çocuklar arada yiyorlar. Bunlar böyle istediğiniz renklerden üzerine böyle bu şekilde bonibonları yapıştıralım. Bunların büyükleri de var. Küçükleri güzel durduğundan bundan da aldım. Büyüklerinden de koyabilirsiniz. Sadece çok soru geldi. Bonibonlar erimiyor mu diye. Hayır, erimedi. Sadece bir kısmı çatladı. Güzel de duruyor. Hatta çocukları da yardımcı olarak yanınıza alıp bonibonları üstlerine koydurabilirsiniz. Hem bir etkinlik olur. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 25 dakika kadar pişirelim. Evet, gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Hamuru biraz yumuşak yaptığımdan, çok yayılmasını istediğimden, çatlamasını istediğimden gayet güzel de büyüdü. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz hazır. Şimdi sıcak, soğuyunca kıtır kıtır oluyor. İçi şimdi yumuşak, dışı kıtır kıtır ama soğuyunca bir gün sonra özellikle daha kıtır kıtır oluyor. Çayın kahvenin yanına harika gidiyor arkadaşlar. Yapması da çok keyifli. Afiyetler olsun. Nefis kurabiyemiz hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.